Değerli kardeşlerim, geldik Türkiye'de su varlığına. Türkiye'nin denizleri bizim için önemli bir konu başlığı olarak karşımıza çıkacak ve Türkiye'nin denizlerine başlayalım. Türkiye'de sizce Akdeniz mi daha büyük, Karadeniz mi daha büyük sorusunun cevabı ne olur? Tabii ki Akdeniz olarak karşımıza çıkacak. Karadeniz'den başlıyoruz. Türkiye üç tarafı denizlerle çevrili bir yarımada. Buna bağlı olarak balıkçılık faaliyetleri, kıyı turizmi gelişmiş bir Türkiye'de gelişmiş bir şekilde karşımıza çıkacak. Yani balıkçılığın gelişmesi Türkiye'de denize bağlı. Türkiye'de kıyı turizminin gelişmesi neye bağlı? Denize bağlı olarak oluşacak. Karadeniz kaçıncı jeolojik dönemde oluşmuştu hatırlıyor muyuz? Dördüncü dönemde, Kuvaterner'de dört harfliler demiştik, kıyı diye kodlamıştık hatırlarsanız. Karadeniz eskiden bir göldü, daha sonra deniz haline geliyor. Bunu bilmenizde fayda var. Karadeniz tuzluluğu en az olan deniz. Tuzluluğun azalmasının sebebini hatırlıyor musunuz? Ne demiştik? Demiştik ki Akdeniz'den Karadeniz'e, yani güneyden kuzeye doğru gittikçe sıcaklık düşer, buharlaşma azalır, tuz dibe çöker. Tuzlu deniz Akdeniz ve Karadeniz'e doğru gittikçe tuzluluk miktarı azalır. Karadeniz zehirli bir deniz. Ne diyoruz? Doğal gaz bulduk diyoruz burada. Burada kükürt var, burada gaz var. iki yüz metreden sonra canlı hayatı yok. Gittiniz Karadeniz'e, dalarsanız iki yüz metrenin derinliğine bir daha çıkamazsınız. Aklınızda bulunsun. Devam ediyoruz. Bir diğer unsur, burada dağlar kıyıya paralel. Dağlar kıyıya paralel uzandığı için Karadeniz'de ne yok? Burada dağlar kıyıya paralel uzandığı için koy, körfez, ada sayısı az olarak karşımıza çıkacak değerli kardeşlerim. Ve Karadeniz'de insan yaşayabilen iki ada var. Giresun ve Kefken adası olarak karşımıza çıkacak. Ülkemizin en büyük doğal limanı Sinop. Hinterland'ı dar. Hinterland konusunu limanlar konusunda, ulaşım konusunda daha netleştireceğiz. Limanın gerisindeki kara kütlesini ifade ediyor. Sinop'a bakınca, gelip Sinop'u harita üzerinden inceleyince ne var burada bakın? Bir dağ sırası var. Bu dağ sırası Sinop limanının gelişmesini engelliyor ve hinterlantı dar bir liman olarak Sinop karşımıza çıkıyor. Burada balıkçılık gelişmiş, balık çeşidi az, balık miktarı fazla, balık çeşidi az. Niye bu şekilde karşımıza çıkıyor? Burası dedik ki zehirli bir deniz. Hamsi var burada. Hamsi daha çok yüzeyde yaşıyor. Yani çok derinlere inmiyor. Bundan dolayı miktarı fazla. Fakat getirirsen başka diğer balık türlerini buraya, derinlerde yaşayabilecek balık türleri Karadeniz'de yaşayamıyor değerli kardeşlerim. Ve tabii ki Sakarya gaz sahası.
Fatih sondaj gemisi doğalgaz buldu Sakarya civarında değil mi? Bakın şu hat bizim için önemli olarak karşımıza çıkıyor. Karadeniz'de bu hat doğalgaz için önemli. Karadeniz doğalgaz için önemli diyoruz ve Karadeniz'de balığın fazla olmasının sebebi az tuzlu olması. E balık neyi seviyor? Az tuzlu denizi daha çok seviyor. Ve Karadeniz bölgesine dökülen birçok akarsu var. Bu akarsular döküldüğü yerde balığın yemini yani planktonu biriktiriyor ve balık miktarının Karadeniz'de fazla olmasının sonuçlarından bir tanesi de bu olarak karşımıza çıkıyor. Kıyılar temiz. Genellikle e, Doğu Karadeniz kıyılarını örnek gösterebiliriz. Sanayi diğer kıyılara göre daha az gelişmiş. Sanayinin daha az gelişmesi neyi ortaya çıkarıyor değerli kardeşlerim? Temizliği ortaya çıkarıyor. Onun dışında önemli bir unsurumuz daha var. Alt akıntı ve üst akıntı. Bunu anlayabilmek gerçekten önemli arkadaşlar. Türkiye haritası üzerinden bakalım. Karadeniz burada. Karadeniz'de ne var? Yağış var. Yağışa bağlı olarak beslenmeyi, buharlaşma az. Ne oluyor? Karadeniz yükselmeye uğruyor. Yani deniz seviyesinden yükselince bu sefer bir akıntı oluşturuyor. Oluşturduğu akıntı bakın üstten gidecek. Karadeniz'den Akdeniz'e doğru bir üst akıntı gerçekleşecek. Bu akıntı Marmara Denizi'nde gemilerin savrulmasına sebep olabiliyor. Onun dışında Akdeniz'de biliyorsunuz ki tuzlu değil mi? Tuzlu olunca ne olacak? Ağır olacak. Bu sefer Akdeniz'de Karadeniz'e doğru ne gönderecek? Alt akıntı gönderecek. İşin mantığı bu. Peki üst akıntı dediğimiz olay neye bağlı olarak meydana geldi? Seviye yükselmesi değil mi? Yağış. Bunlar varsa göreceli konumla açıklanacak. Peki Akdeniz, Akdeniz'deki akıntı nasıl meydana geldi? Ne dedik? Alt akıntı dedik. Bunun oluşmasında ise tuzluluk esas olduğu için denizlerin tuzluluğunun azalması, hatırlayın neyle ilgiliydi? Mutlak konumla ilgiliydi. O zaman Akdeniz'den Karadeniz'e doğru gerçekleşen alt akıntı neye bağlı olarak açıklanıyor? Mutlak konuma bağlı olarak açıklanıyor değerli kardeşlerim. Bunu bilmekte fayda var. Buna bağlı olarak bu akıntıların karşılaşma noktası Marmara Denizi olduğu için ne oluyor? Hem Karadeniz'e ait hem de Akdeniz'e ait balık türleri var. Ve Karadeniz'den sonra e, balıkçılık faaliyeti Marmara'da önemli olarak karşımıza çıkacak değerli kardeşler. Ve devam ediyoruz. Marmara Denizi'ndeyiz. Ne dedik? Dedik ki Marmara Denizi bakın bu şekilde görülüyor.
Tamamı bize ait, yani bizden başka bir ülkenin kıyısı yok. Burada sanayi faaliyetleri yoğun. İstanbul Boğazı önemli. E, sanayi faaliyeti yoğun olursa Marmara Denizi'nde ne meydana gelecektir? Kirlenmeler meydana gelecektir. Limanları önemlidir. Özellikle Ambarlı Limanı İstanbul'da önemli olarak karşımıza çıkacak ticaret için. Ve tabii ki burada fay hattı var, tabandan fay hattı geçiyor. Bu fay hattı da burada dalgalanmaların görülme ihtimalini arttırıyor değerli kardeşlerim. Onun dışında geldik Ege Denizi. Biliyorsunuz ki boyu uzun bir deniz burası. Burada dağlar kıyıya dik uzanıyor. Dağlar kıyıya dik uzandığı için Ege bölgesinde koy, körfez sayısı fazla. Kıyıda girinti çıkıntı fazla. Bakın girinti çıkıntı görebiliyor musunuz? Bu karalar var. Burada kıta sahanlığı geniş. Kıta sahanlığının geniş olması deniz derinliğinin az olmasını ifade ediyor. Dağlar kıyıya dik, delta oluşumu Ege kıyılarında kolay bir şekilde karşımıza çıkıyor değerli kardeşlerim. Onun dışında dalyanlar burada, balıkçı yerleşmeleri, kültür balıkçılığı yapılıyor burada. Ege bölgesi dalyanların en fazla karşımıza çıkacağı yer olacak. Ülkemizin en büyük adası Gökçeada değil mi? Ve kıyı uzunluğu en fazla olan bölge Ege olarak karşımıza çıkıyor değerli kardeşlerim. Akdeniz en tuzlu denizimiz olarak karşımıza çıkacak. En tuzlu denizimiz olarak karşımıza çıkacak. Çünkü en güneyde neresi yer alıyor? Akdeniz yer alıyor. Balık çeşidi en fazla olan deniz ve güneşlenme süresi uzun. Boğaz akıntısından bahsettik. Alt akıntıyı tuzlulukla açıkladık. Tuzluluk mutlak konuma bağlıydı. Üst akıntıyı seviye farkına, yani yükselmeye bağlı olarak açıkladık. Bu da göreceli konumla açıklanacaktı değerli kardeşlerim. Evet, bir de önemli bir notumuz var. Boğaz akıntılarında derinlik farkı aranmıyor. Boğaz akıntısında, bakın boğaz akıntısında hem mutlak konum hem de göreceli konum etkili olarak karşımıza çıkacak. Çünkü ne demiştik az önce? Bakın o boğazları göstermiştik. Oradan aşağıya doğru damlıyordu. Sonra tekrar üste doğru çıkıyordu bu akıntılar. Bu şekilde görebilirsiniz. Bak buradan giden akıntı boğazlardan geliyor. Buradan gelen akıntı boğazlardan geliyor. Bunlar bizim için önem taşıyor değerli kardeşlerim. Denizler bu şekilde karşımıza çıkıyor. Ve iki denize kıyısı olan illerimiz var. Bunlardan birincisi İstanbul. Bir tarafı Karadeniz, bir tarafı Marmara. Kocaeli hem Karadeniz'e hem Marmara'ya kıyısı var. Balıkesir Marmara ve Ege'ye kıyısı var. Çanakkale Marmara ve Ege'ye kıyısı var. Muğla ise bir tarafı Akdeniz kıyısında, bir tarafı Ege kıyısında olmak üzere karşımıza çıkıyor. Aşağıda yer alan şehirlerin hangisinin birden fazla denize kıyısı vardır?
Karşınıza soru olarak gelebiliyor değerli kardeşlerim. Devam ediyoruz ve nereye geliyoruz biliyor musunuz? Türkiye'nin körfezlerine geliyoruz. Türkiye'nin körfezleri soru olarak gelebiliyor. Nasıl akılda kalıcılığı sağlayabilirim körfezler için? Tabii ki dilsiz harita çalışmalarıyla. Dilsiz harita çalışmalarıyla. Çünkü soru kalıbı şu şekilde geliyor değerli arkadaşlar. Diyor ki Antalya Körfezi'nden İzmir Körfezi'ne giden bir yolcu hangi körfezden geçmez? Bu şekilde soru kalıpları karşına çıkıyor. Veya Edremit Körfezi'nden Kuşadası'na giden bir kişi hangi körfezden geçmez? Edremit'ten Güllü'ye giden bir kişi hangi körfezden geçmez gibi sorular gelebiliyor. Değerli kardeşlerim, burada önemli unsurlardan bir tanesi de temiz ve kirli körfezler. Türkiye'nin en kirli körfezi İzmit Körfezi olarak karşıma çıkacak. Çünkü sanayi faaliyetleri burada yoğun bir şekilde gelişmiş olarak karşıma çıkıyor. Saros Körfezi temiz bir körfez. Dünya üzerinde kendi kendini temizleyebilen bir körfez özelliği gösteriyor. Ve Bandırma Körfezi var. Bakın ne için önemliydi? Bor madeni için Bandırma önemli. Bunu unutmuyorsunuz. Bor için Bandırma. Bakın baş harfi B, borun baş harfi B, Bandırma Körfezi önemli. Başladım İzmit, Gemlik, Bandırma, Erdek, Saros Körfezi kendi kendini temizleyebilme özelliği önemli. Daha sonra geliyorum Balıkesir'den Edremit Körfezi, Ege, Edremit, Çandarlı, İzmir. Bak tekrar ediyorum. Edremit, Çandarlı, İzmir. Edremit, Çandarlı, İzmir. Edremit, Çandarlı, İzmir. Sen de önündeki kitaptan benle beraber söyle. Emin ol ki kalıcı hale gelecek. Bak tekrar ediyorum. Edremit, Çandarlı, İzmir. Edremit, Çandarlı, İzmir. Edremit zeytin için önemli. İzmir ticaret için çok önemli. Geliyorum. Kuş Adası, Kuş Adası. Bak Kuş Adası'nın önemi ne biliyor musun? Aydın Kuş Adası'nın önemi, bir gemi düşünün, büyük bir gemi düşünün. İçinde konaklama yapılacak yerler düşünün. Böyle gemide oteller gibi düşünün. Ee, onun dışında geliyorum Kuşadası Güllük. Şu an bir kuş düşünün, ağzında da bir gül düşünün. Kuşadası'ndan sonra ne geliyor? Güllük. Kuşadası Güllük. Ve geldik neresi var? Gökova Körfezi var. Gökova'dan sonra turizmin önemli bir merkezi Fethiye. Daha sonra Antalya'yı biliyorsunuz. Antalya Körfezi var. Onun dışında geliyorum Mersin Körfezi. Demir çelik için en önemli körfez İskenderun Körfezi var.
İskenderun Körfezi, Mersin Körfezi, sanayi burada gelişmişse kirlilik oranı fazla. Antalya'nın yukarısında Toros Dağları var. Toros Dağları burada bu körfezin gelişmesini, özellikle sanayi faaliyetlerinin gelişmesini engelliyor. Antalya Körfezi temiz. Fethiye, burada ne var? Menteşe Dağları var. Menteşe Dağları da burada sanayinin gelişmesini engelleyebiliyor. Fethiye Körfezi temiz. Bakın tekrar başlıyorum. Tamam mı? Başlıyorum baştan bak. Ne diyorum? Bandırma Körfezi. Bu Tombolo örneğinin olduğu yerde karşıma çıkacak. Tombolo'yu anlatmıştım, hatırlıyor musunuz? Kapıdağ Tombolosu demiştim. Bak Bandırma Körfezi. Onun dışında geliyorum Erdek Körfezi, Saros Körfezi. Şimdi şu hatta bakınca bak burası Çatalca Kocaeli, İzmit'in bulunduğu yer. İzmit Körfezi kirliliği en fazla olan körfez. Ondan sonra geldim Gemlik Körfezi. Gemlik. Daha sonra geldim ne var burada? Bandırma. Bandırmadan sonra Erdek ve Saros Körfezi. Hangisi kendi kendini tazeleyebiliyor? Saros Körfezi. Geldim Ege'ye. Tekrar yoluyla öğreniyorum. Erdek, Çandarlı, İzmir. Erdek, Çandarlı, İzmir. Erdek, Çandarlı, İzmir. Kuşadası, Güllük. Kuşun ağzında ne var? Gül var. Sonra o gül aşağıya düşüyor. Kuş adasının altındaki hangisi? Güllük. Güllük, Güllük. Daha sonra geldim Gökova, Gökova. Ve indim aşağıya Fethiye. Turizm için önemli. Antalya zaten biliyorsun yerini, Antalya Körfezi. Geldim Mersin'le İskenderun'un yerini biliyorsun. Mersin, İskenderun Körfezi diyorsun. Burada sanayi gelişiyor. Demir çelik İskenderun Körfezi için önemli. Peki bor hangisi için önemli? Bor. Bor için nereye gideceğim? Bandırma Körfezi'ne gideceğim. Buradayım bak, Kapıdağ Tombolosu'nun oradayım. Anlaşıldı mı? Var mı bir problem? Yok. Türkiye'nin körfezleri bu şekilde karşımıza çıkacak. Saros Körfezi'ni görebiliyorsunuz. Saros Körfezi'nin özelliği neydi? En temiz körfez arkadaşlar, kendi kendini tazeleyebiliyor. Evet, Türkiye'nin denizleri ve körfezlerine bu şekilde değindik. Dilsiz haritalar bizim için büyük önem taşıyor. Bakın dilsiz harita çalışmalarını mutlaka yapıyorsunuz. Özellikle körfezleri yazıyorsunuz. Benim söylediğim gibi tekrar ediyorsunuz. Hangisi kirli, hangisi temiz, bunları biliyorsunuz. Bir diğer videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.